Euzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. İnne ma min ibadihi el ulama. İnallaha azizun gafur. Sadaqallahu'l azim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında ilmin kıymetini ashabına Şöyle anlatmıştır. Kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler hoşnutluklarından dolayı ilim talebesine kanatlarını serer. Sudaki balıklara varıncaya kadar yer ve gök ehli alim kişinin bağışlanması için Allah'a yakarır. Alimin abide üstünlüğü, ayın diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir. Kuşkusuz alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler miras olarak ne altın ne de gümüş bırakmışlardır. Onların bıraktıkları yegane miras ilimdir. Dolayısıyla kim onu alırsa büyük bir pay almış olur. İslam'ın gönderiliş hikmetlerinden biri de insana hak ve hakikate götüren yolları öğretmek, cehaleti ortadan kaldırmaktır. İnsan hangi yaşta ve hangi konumda olursa olsun eğitim ve öğretime, edep ve terbiyeye muhtaçtır. Zira insan, Vahyi ilimle ve eğitimle doğru anlar. Dünyasını ilimle ve eğitimle imar eder. Kalbini, ruhunu ve vicdanını ilimle aydınlatır. Yaratılış gayesine ilimle ulaşır, ahlak ve adabı ilimle kuşanır. İlmin kaynağı Allah Teala'dır. O alimdir, her şeyi bilendir. insana bilmediklerini ve kalemle yazmayı öğretendir. Dolayısıyla ilim, kişiyi Allah'a ulaştırdığı ve imanla buluşturduğu oran da değerlidir. Yoksa dünyevi menfaat elde etmek, Fertleri karanlığa ve toplumları fesada sürüklemek için yapılan ilmi faaliyetlerin Allah katında kıymeti yoktur. Böylesi bir uğraş beyhudedir ve ayeti kerime gayet açıktır. Onlar iyi işler yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatında çabaları boşa giden kimselerdir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a karşı ancak kullar içinden alim olanlar derin saygı duyarlar. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır buyrulur. Evet, ilim yüce Rabbimizi hakkıyla bilmeye, gönlümüzde onun sevgisini ve saygısını sürekli hissetmeye vesiledir. Diğer yandan insanlığa faydalı olan her türlü bilgi ve yöntem kıymetlidir. Ancak dünya huzuru ve ahiret mutluluğu amele yani pratiğe dönüşen bilgiyle gerçekleşir. Bu öylesine önemlidir ki sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fayda vermeyen ilimden rabbine sığınmıştır